Ne haber?
İyi senden.
İyidir.
Bade. Buraya.
Allah'ım ya nereden çıktı bu?
Ya bırak işte. Uğraşacak birilerini arıyor yine.
Lale devri bitti küçük hanım. Bundan sonra her gün burada bekleyeceğim seni. Belli ki anan sana layığıyla verememiş terbiyeni. Ama artık cevher çatısı altındasın. Bir nizama girsen iyi olacak. Ha yok, ben öyle terbiyeye edebe gelemem diyorsan git istediğin yerde istediğinle öpüş. Ama şunu unutma, erkekler oynaştıkları kızlarla evlenmez.
Hala sen gerçekten kötü birisin. Sen ne benim anneme ne de aldığım terbiyeye laf edemezsin, anladın mı? İlkelsin, cadısın, ayrıca kötü kalplisin. Yalnız ve mutsuzsun ve hayatının sonuna kadar da mutsuz kalacaksın.
Gel buraya. Lafım bitmedi daha. Hamuru bozuk bunun, hamuru.
Merhaba.
Hoş geldiniz Kerim Bey.
Efendim Filiz? Ne?
Metin Bey, biz o kararı bir hafta daha erteleyelim.
Gel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne işin var senin burada?
Ben sana almayı düşündüğüm bir evi gösterecektim.
Ee?
Ama başka bir şey oldu.
Metin Bey, ben sizi daha sonra arayayım.
Tamam, teşekkür. Ne oldu?
Filiz aradı.
Ee?
Avukatına haber gelmiş. Dün gece Cem'in mezarı açılmış.
Ee?
Mezar boşmuş.
Kerim sen ne diyorsun?
Kerim Bey, siz de mi buradasınız?
Özelse çıkabilirim.
Yok, estağfurullah. Tatsız bir şey var.
Hayırdır?
Güvenlik Can aradı. Hülya Hanım'ın yanındaki. Biraz önce. Yani nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Ne olmuş ki?
Zeynep Hanım'la bir olup buna oyun oynamışlar.
Nasıl?
Zeynep Hanım bunu içeriye çağırmış, bir şeyler ikram etmiş. Oğlan Hülya Hanım'ı göremeyince arıyor, soruyor, yok. Korkmuş iyicene, beni aradı. Muhtemelen Zeynep Hanım nerede olduğunu biliyordur. Eminim şüpheli bir durum yoktur ama.
Tehdit falan almış olmasın? Abi arasana Zeynep'i ne olur.
Arıyorum, arıyorum.
Ha Zeynep. Bana hemen Hülya'nın şu anda nerede olduğunu söylüyorsun. Sakın kemküm etme. Bana hemen Hülya'nın nerede olduğunu söyle. Ne?
Ne olmuş?
Torunbaş Holding'e gitti de ne demek? Niye?
Neredesin kız sen? Bu saatte ne uykusu?
Yorgundum babacığım. Hala, sen bu hafta sonu köye gidiyormuşsun.
Kim dedi?
Arda, amcası demiş. Atıf abi. Bu hafta sonu Hatice teyzeyi köyüne götüreceğim demiş. Temelli gidiyor demiş.
Giderim canım. Madem o kadar isteyen var. Hatta bu geceden giden ben.
Abla dur dur, nereye gidiyorsun? Otur Allah aşkına, ben seni bırakır mıyım ya?
Çabuk. Çabuk odana. Saygısız. Çabuk odana.
Çocukla çocuk oluyorsun sen ya. Otur çocuk o da. Ağzından çıkanı kulağı duymaz. Yapma öyle.
Ben kötü bir insan değilim.
Tamam canım, Allah Allah.
İçimde laf tutamıyorum, elimde değil.
Tamam.
İşte ben de senin gibiyim Bayram.
Nasıl benim gibisin?
Yani sen yaptığın her şeyi kötülükten mi yapıyorsun?
Tamam işte.
Misal Kerim'den Hülya'yı dağ evine kaçırtıp kapatman kötülüğünden mi? Hülya, sen burada mıydın?
Pardon hala. Ben tam olarak anlayamadım da sen ne dedin az önce?
Bir şey demedim ben. Bir şey demedim. <laughs> Bir şey demedim.
Baba?
Gel gel, otur bir saniye otur.
Eti senin, kemiği benim kızım. Ne yaparsan yap.
Tabii. Oturayım babacığım. Evet, seni dinliyorum.
Bizim son zaman, yani bir zamandır şeyimiz var ya yani birbirimiz hakkında böyle acayip bir şeyler, bir şeyler falan duyup duruyoruz ya. Duyuyoruz, duymuyor muyuz? Öyle değil mi?
Bu şey gibi bir konuşmam babacığım. Ben bu zamana kadar senin ne haltlarını yedim yuttum. Sen de benimkini görmezden geliver gibi bir şey mi?
Yok ya, olur mu öyle bir şey? Yok, yok. Hayır, o biçim değil de Kerim beni keser Hülya. Yani seni de keseceği bazı durumlar olmadı mı? Oldu. Oldu şimdi, oldu. Oldu. Ben ne yaptım? Şey gibi, dağ gibi senin önünde durdum yani. Durmadım mı? Durdum. Durmadım mı?
Durdun babacığım.
Durdum. Evet.
Allah razı olsun, durdum vallahi.
Yok estağfurullah.
Merak etme. Yani zaten benden laf çıkmaz. Ama ben sana diyeyim, halamın ikinci hamlesi Kerim olur, tutamaz kendini.
Yok yok yok. Şimdi ödü karıştı. Bir süre hiç ağzını açmaz sen merak etme. Ya sen bunu ben... Şimdi ben onu yaptım. Şöyle dedim. Dedim bunları dedim eve dedim şey yaparım dedim. İkisi dedim yalnız dedim kalınca dedim. Kaynaşırlar dedim problemlerini. Sen bunu anlamayacak insan değilsin canım. Bu senin anlamayacağın bir şey. Aklıma ne geldi bir şey söyleyeceğim. Zeytinlikler var. Zeytinlik. Çok güzel zeytinlikler var. Milyarlar edecek yarın öbür gün. Alayım mı sana epeyce bir alayım mı onu? Bir kenarda dursun diyor.
Baba Allah aşkına ne diyorsun Allah aşkına ya?
İşte hiç ne dediğimi bilmiyorum şu anda. Saçmaladım bir dakika.
Hamileydim ben, hamileydim. Allah korusun ya orada düşüp bayılsaydım, korkudan ölseydim.
Uzatma be! Korkarmış. Sen mi korkacaksın? Bana mı anlatıyorsun? Açtırma bayramlık ağzımı. Neden? Bugüne kadar neden korktun? Kerim keser. Keser beni yemin ederim. Hülya şey yapmadı. Nerede onlar? İkisi birden nerede mesela şu anda?
Gelmeyecekler onlar.
Niye? Neredeler?
Kerim ev almış kendine. Almayı düşünüyormuş daha doğrusu. Abisine gösterecekmiş. Bu gece de orada kalacaklarmış.
Sebep ev nereden çıkıyor? Niye arıyorum? Nedir?
Sebep mi?
Sebep?
Sebep orada da değil mi sence babacığım?
Değil.
Meğerse kendi evimize can güvenliğimiz yokmuş ya.
Otur şuraya, otur. Başlatma can güvenliğinden. Ne demek bu evde can güvenliği yok? Benim evimde öyle bir şey olabilir mi? Neredeymiş o ev? Niçin bana danışılmadı? Sana sordum mu?
Ben ablamlarda kalacağım bu gece.
Niye?
Benim ona ihtiyacım var.
Olmaz. Sarmam. Kocan yok. Bana bak, kocandan izin al. Yani haber vermek manasında adam bilsin diye. Abla inşallah için çeksin senin.